Merhabalar değerli dostlar, hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Özellikle gençlerimizi ve elbette ki geleceğini şekillendirmeyi düşünen genç öğrenci arkadaşlarımızı. Sizleri ilgilendiren o fuar nihayet açıldı. Dün itibariyle kapılarını açtı. Bugün ikinci günündeyiz. İstanbul Kongre Merkezi'nde 14. defa merhaba dedi sizlere üniversite tanıtım ve tercih günlerinde. Elbette ki bu günlerde birbirinden değerli üniversitelerimizde bir bir standlarını açmaya başladılar ve işte bizler de ziyaret edip mikrofon tutuyoruz. Hem duygu ve düşüncelerini alıyoruz hem de üniversitelerimizi daha yakından tanımaya çalışıyoruz. İşte o müstesna, o özel üniversitelerden birisi Rumeli Üniversitesi efendim. Rumeli denince hepimizin aklına eminim ki kalbimizi sıcacık yapan duygular geliyordur. Kardeş bir halk, kardeş bir ülke, kardeş bir coğrafya geliyordur. Bir de bunun üniversitesi var. Üniversitesi bakalım öğrencilerimize ne gibi imkanlar sunuyor? Kendilerini evlerinde, vatanlarında gibi hissettiriyor mu? Bunların hepsini değerli hocamızdan alalım. Konuğum kim? Hemen söyleyeyim. Rumeli Üniversitesi'nden Profesör Doktor Sayın Taner Çevik, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Titriniz o kadar uzun ki acaba doğru söyledim mi?
Doğru, doğru. Bir de dekan yardımcısı kısmı var, onu da eklersek.
<laughs> Tamam, aynı zamanda dekan yardımcısı, onu da belirtmiş olalım. Taner Hocam, iyisiniz umarım. Fuar nasıl gidiyor?
Süper, çok keyifli geçiyor. Özellikle bilişim teknolojileri kısmına yoğun bir ilgi var. Aslında olması gereken o. Çünkü bilişim teknolojileri artık hayatımızın her yerinde. Evimizdeki buzdolabından, klimasından, çamaşır makinesinden, bulaşık makinesine kadar, arabamızdan kullandığımız kol saatine kadar her yerde bir yazılım var. Bilişim sektörünün olmadığı veyahut da işsizlik gibi bir konunun mümkün olmadığı bir sektördür bilişim sektörü.
Hep böyle bir korku vardır Taner Hocam. Eminim siz de sorularla soru yönlendiriyorlardır. Ki birçok katıldığım fuarda da robotlar bizim işimizi yapacak, biz de işsiz kalacağız diye korku var. Böyle bir şey gerçekten mümkün mü?
Hayır, mümkün değil. Benim kodladığım, benim yarattığım bir şeyin benim yerime, benim işimi ele alması mümkün değil. Bu süreç o kadar aslında normalde biz akademide saturation point, doyma noktası deriz. Bilişim sektörünün doyma noktasına erişme gibi bir durum söz konusu değil. Daha öncelerde bundan 10 yıllar, 20 yıllar önce yeni jenerasyon belki bilmez, cep telefonu hayaldi. Ondan sonra cep telefonu diye bir kavram ortaya çıktı. İlk baştan short message service dediğimiz SMS'ler, sonra multimedia message service'lere geçti. MMS, yani artık resim, fotoğraf gönderebildik. Ondan sonra artık 3. nesil telefonlar, haberleşme dediğimiz kavram, artık internet üzerinden oyunlar oynanıyor, filmler izleniyor, videolar yapılıyor. Bunun bir sonraki noktası yapay zeka kısmı girdi. Yani bir sonraki noktanın ne olacağı, şu an kuantum bilgisayarlardan bahsediyoruz. Bakın her zaman ne diyor söylüyorum, bir sonraki noktası, bir sonraki noktası.
Ve bir sonraki noktası tekrar olacak.
Gidişat nereye? Ben bilmiyorum, yıllar evvel Will Smith'in bir filmini izlemiştim. I, Robot, eminim izlemişsinizdir. O biraz bende korku bıraktı hocam.
Aynen öyle.
Bir fobi oluştu ama nereye kadar bilmiyorum.
Kontrol her zaman insanoğlundadır. Bunu merak etmeyin. Her zaman onun için insanoğlundadır. Yani insanoğlu yaratılıştan öyle mükemmel bir beyine sahibiz ki bizim yapay zeka dediğimiz kısım aslında insanın nasıl düşündüğünü bilgisayara algoritmalar yoluyla öğretmek. Ama bakın insanoğlu bunu yapabiliyor. Biz onu korkunç bir işlem gücüne sahip bilgisayarlara öğretmeye çalışıyoruz. İşte yapay zeka dediğimiz bu. Ama asla bizi geçemeyecekler.
İçimi rahatlatan bir yorum yaptınız. Teşekkür ediyorum. Taner Hocam, peki gelelim üniversitemize. Üniversitemizin biraz hikayesini sizden dinlemek isterim. Rumeli Üniversitesi ne zaman kuruldu, nerededir, kaç kampüsü vardır? Biraz teknik bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki. Üniversitemiz aslında çok genç bir 10 senelik bir üniversite. Butik kalmayı tercih ediyoruz. Yani on binlerce öğrenci yerine manageable, yani bir de sustainable, sürdürülebilir bir kontenjan seviyesinde kalmayı tercih ediyoruz aslında. Ne kadar çok büyürseniz kaliteyi o kadar çok aşağıya düşürürsünüz. Yönetilebilirlik azalır. Bizim şu an 4 tane kampüsümüz var. Silivri, Haliç yerleşkesi, Bostancı yerleşkesi, bir de Ümraniye'de bu sene açılışını gerçekleştireceğimiz bir yerleşkemiz olacak. Ben Mühendislik Fakültesi özelinde konuştuğum zaman bizim yerleşkemiz Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Haliç yerleşkesinde yer almaktadır.
Peki bu güzel kampüslerin, lokasyonların, öğrencilere sunduğu imkanları biraz açalım. Örneğin üniversite hayatı hep söyleriz dersten ibaret değil. Kampüste ne gibi sosyal aktiviteler, ne gibi çalışmalar bu kulüpler vasıtasıyla yapılıyor? Bunları bir öğrenebilir miyiz? Merak ettim, bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Soru aslında yanlış kişiye sorulmuş bir soru. Çünkü mühendis olan birisine, özellikle bilişim sektöründeki bilgisayar mühendisliği alanındaki birisine sorulacak soru olabilir ama ben sosyalleşmeye karşıyım. Şöyle sosyalleşmeye karşıyım. Bizim Z kuşağındaki en büyük sıkıntımız aslında o sosyalleşme, kulüpler dediğimiz olayı ekstradan yan taraf veyahut da arta kalan vakitlerde hobi olarak yapmaları gerekirken öğrencilerimiz onu tam tersine yapıyorlar. Asli vazifeleri sosyalleşmemiş gibi yapıp eğitim tarafını ıskalıyorlar. O dengeyi, o teraziyi hiçbir şekilde ayarlayamıyorlar. İşte biz de o terazinin dengesini tam tersi ağır basacak şekilde genelde çalışmaya odaklı, öğrenmeye odaklı, proje geliştirmeye odaklı şekilde ayarlıyoruz.
Taner Hocam, bu biraz Z kuşağının yorumu değil mi? Yani bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu mesela. Farz-ı misal kulüp denildiğinde elbette ki asli vazifemiz değildi. İlk önceki vazifemiz ders çalışmaktı. Ardından arta kalan zamanlarımızda kulüplerde. Şimdi tersi mi oldu?
Maalesef ve maalesef üzülerek söylüyorum. Tam tersi olduğu için zaten şu an herkesin duymaktan aslında imtina ettiği diplomalı işsizler kavramı var.
Aslında işsizlikten ziyade gençlerimizin 4 sene sonunda sadece diploma alarak o diplomanın, salt diplomanın kendilerine iş vereceklerini zannediyorlar. Hayır, öyle bir dünya yok. Bizim gençlere örnek veriyorum, ben bir iş ilanı açtım bir işveren olarak. O pozisyona 1000 kişi başvurdu. Ben İshak Bey'in geri kalan 999'dan ayırt edecek şekilde, CV'sini bir tık öne sürecek şekilde bir şeyler görmek isterim. Bir hikaye isterim orada, değil mi? İshak Bey'in CV'sinde ne var? Ad, soyad, adres, iletişim bilgileri, mezun olduğu üniversite ortalaması, bir de hobileri.
Şu partiye katıldım, şu konsere gittim.
Geri kalan 999 da aynısını söylüyor. Ben seni niye işe alayım İshak Bey?
Evet, çok acı.
Temel bilişim teknolojileri dersinden başlayarak bilgisayar programlama, nesne tabanlı programlama şeklinde giderek aldıkları total, örnek veriyorum, 30 tane bölüm dersi aldılarsa 30 tane dönem projesi yapmak zorundalar. Mavi boncuk dağıtmıyoruz, diploma vermiyoruz. Öğrenciler o diplomayı hak ediyorlar ve almak zorundalar. Alabilirlerse.
Taner Hocam inanılmaz realist, inanılmaz böyle hayata biraz mühendislik kafası var ağırlıklı Taner Hocam sizde. Ama söyledikleriniz de gerçekten hani son derece bana göre de çok doğru. Ben biraz sözelciyim aslında, hani biraz daha böyle mühendis kafası bende yok ama kesinlikle aynı mantıktayız. Belki jenerasyon olarak aynı olduğumuz için.
Evet, evet, evet.
Yani biraz onun
Biz belki bazı şeyleri yaşamadığımız için, o imkanları görmediğimiz için çoluk çocuklarımıza her şeyin en iyisini vermek istiyoruz. Onlara fazla müsamaha gösteriyoruz ve gençlerimiz de o cefayı çekmeden, bedel ödemeden sefayı sürmek istiyorlar.
Evet.
İşte o bedeli ödemediğin zaman maalesef diplomalı işsizler kısmına gelirsin. Benim kendi bölümümde ve diğer o bahsettiğim iki bölümde de, bilgisayar bilimleri ve yapay zeka bölümlerinde de bütün hocalarımızla birlikte konuştuğumuz, tartıştığımız şey, bizim müşteri tabirinde Vakıf Üniversitesi olduğu için yanlış anlamasın hiç kimse. Ben öğrenci memnuniyetini gözetmiyorum. Benim gözeteceğim, benim müşterim sektördeki işverenlerdir. Öğrenci benim ürünümdür. Ben müşterim olan sektöre ne kadar onları memnun edersem, ne kadar iyi ürün üretirsem zaten öğrenci o iyi şekilde donanımlı olmuş oluyor. İşsizlik gibi bir kavram zaten ortada kalmıyor.
Anlıyorum. Çok doğru. Peki Taner Hocam, takdir edersiniz ki her mesleği herkes yapmamalı, her bölümü de herkes okumamalı diye düşünüyorum. Kişinin kendini tanıması çok önemli bu süreçte yanılmıyorsam. Yani bir söz vardır sevdiğim, daha önce de kullanmışımdır. Sevdiğin işi yaparsan ömür boyu çalışmazsın diye. Yani kişinin karakteri önce kendini tanımak ve bu anlamda da doğru bölümü seçmek son derece değerli. Sizin bölümünüz mühendislik, farklı dalları da olsa da bilgisayar olur, elektronik olur vesaire vesaire. Mühendisliği seçecek olan arkadaşlarımıza ne tavsiye edersiniz? Nasıl bir kişilik olmalı ki bu bölümde başarılı olsunlar?
Şu konuya kesinlikle katılıyorum.
Bir noktada da ekleyeceğim bir kısım var. Evet, herkes sevdiği işi yapmalı. Eğer siz her sabah işe ya gene mi işe gideceğim Allah kahretsin modunda giderseniz o işte zaten başarılı olmazsınız. Keyif alacağınız, keyif aldığınız bir işte kesinlikle başarılı olursunuz.
Hayatta zehir olur zaten.
Aynen öyle. Ne kadar keyif alırsınız o kadar başarılı olursunuz. O kadar başarılı oldukça düşünceniz maddi gelir mi? Maddi geliriniz de o kadar fazla olur. Biz öğrencilerimize her zaman söylüyoruz. Arkadaşlar mezun olduktan sonra Allah uzun ömür versin. 40 sene mi 50 sene mi yaşayacaksın? İşte geri kalan 40 sene 50 sene boyuncaki bineceğin araba, kullanacağın cep telefonu, gideceğin tatil yeri, oturacağın muhit. Hepsi aslında bu 4 seneye bağlı. O yüzden bu 4 seneyi iyi değerlendirin. Keyif aldığın bir mesleği yaparsan bir ürün ortaya koyuyorsun. Ürünü ortaya koyduktan sonra keyif alıyorsun. Bu bir cycle şeklinde devam ediyor. Yani keyif alacaksın ama bir de şunu da hayatın gerçekliği ve Türkiye gerçeklerini düşüneceksin. Çok keyif aldığın bir meslek ama Türkiye'de iş olanağı çok çok zayıfsa çok fazla zorlamanın da anlamı yok. Burada dikkat etmek lazım. Ben bilgisayar ve bilişim sektörü üzerinden konuşursam derdim maddiyat mı? Dünyanın en zenginleri sıralamasına baktığınız zaman top 5'te bilişimciler vardır. Çalışma ortamları çok keyiflidir. Plazalar veyahut da hibrit çalışma modeli en fazla bilişim sektöründe vardır. Siz team leader'ınız size bir task assign ettiği bir proje grubunun üyesisiniz. 2 hafta sonra bu projeyi bana getir. İstersen evinden yap, istersen tatil köyünden yap, nereden yaparsan yap. Yeter ki getir. Ve ihtiyacınız olan tek şey bir bilgisayar. Başka hiç kimseye, hiçbir teçhizata ihtiyacınız yok. Çok keyifli bir meslek. Yaratıcılığınızın üstün önemli olduğu ama bir o kadar da yani düşünsenize öğrencilik zamanında bir ürün ortaya koyabilirsiniz. Öğrencilik zamanında çalışmaya başlayabilirsiniz. Öğrencilik zamanında kendiniz gelişmek için projeler yapabilirsiniz. Benim için çok keyifli.
Direkt hayatın içerisine dalmak gibi.
Aynen öyle. Ve işsizlik gibi bir durumumuz söz konusu değil. Tekrar söylüyorum. Nitel ve nicel kavramları çok önemli. Nicel çok maalesef. Herkes bir diplomayı aldığı zaman ben şöyle oldum, bilişimci oldum, yapay zekacı oldum, bilgisayar mühendisiyim. Hayır, sen aslında hiçbir şey olmadın. O diploma sana iş vermeyecek. O işte öğrencilik hayatın boyunca o CV'yi dolduracak projeler sana iş verecek. Öğrencilerimiz bunu akıllarının bir yerisine kazısın. İşte biz o kazıma kısmını biz yapıyoruz. <laughs>
Vallahi harika hap bilgiler. Bunun yanı sıra Taner Hocam, tabir caizse hayatın özünü böyle bir imbikten geçirerek verdiniz. Daha ne diyelim Taner Hocam, buradan öğrencilerimizin, gençlerimizin eminim ki çıkaracağı çok dersler var. Çok güzel ifade ettiniz. Hani realist ve artı böyle bir pembe tablo çizmek yerine hayatın böyle kuralları var kardeşim. Bu kurallara göre oynamak zorundayız dediniz.
Aynen.
Yüreğinize sağlık. Son olarak o zaman bir mesaj verelim. Röportajımızı burada bitirelim. Tercihini yapacak öğrencilerimize hap mahiyetinde güzel bilgiler ne söyleyebilirsiniz son olarak?
Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Dediğim gibi cefa çekmeden sefa süremezsiniz. Mutlaka arkadaşlar şunu söylüyoruz. Yani ayaklarınızın üzerinde durabilmek için kolunuza bir bilezik takmak zorundasınız. O bileziği takabilmek için de çalışmak zorundasınız. Tekrar söylüyorum, o sosyalleşmeyle çalışmak arasındaki dengeyi tutturabiliyorsunuz, zaten olursunuz.
Taner Hocam der ki belirli bir gençliğinizin vermiş olduğu enerjiyi, uykunuzu ve zamanınızı doğru planlamazsanız bunun pişmanlığını ömür boyu çekersiniz. Onu söylüyor. Taner Hocam'a çok teşekkürler. Rumeli Üniversitesi'nin yolu bahtı açık olsun. Yeni sezon hayırlı olsun hocam.
Bütün Türk milletine, bütün öğrencilerimize hayırlı olsun. İnşallah herkes istediği yere, güzel üniversitelerine girerler ve ondan sonrasında devam ettirip istedikleri yerlere, pozisyonları gelirler.
İnşallah. Çok teşekkürler değerli dostlar. Konuğum Rumeli Üniversitesi'nden Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Taner Çevik idi. Kendisine bu keyifli röportajdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Tüm öğrencilerimize yapacakları seçimlerde başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.